Hah. Eyvallah Sefa abi. Tamam. Sefa abi, bu parkın köşesinde dükkanı var. Daha gelen giden yokmuş.
Ya besteci hayır dedi, kemancı hayır diyecek, belediye hayır diyecek.
Biz kardeşimizi öyle üç hayırla göndermeyiz.
Ya Gökhan başka bir şey mi yapsak?
Ya millet kanseri aşkla yeniyor. Benim aşkım beni kanser ediyor ya. Ya vaktimiz yok hayatım, vaktimiz yok ya.
Bak, zerafetini sessiz alıyorsun bacımsu. Okey. Çünkü şu an kepçeye kafa atmaya gidiyoruz.
Bak günahkar sokakların tövbekar kızı olacaksın. 2 dakikaya.
Vefasız alemin yorgun bacısı oluyorsun.
Hı. Olmadı bir yalan sıkarsın yani.
Ha, yalandan kim ölmüş ki? Yaralı bile yok.
Ya tamam da ne diyeyim mesela?
Babam vefat de.
Burayı çok severdi de.
Ya tamam da yani şimdi bu nasıl ölmüş?
<sighs> Boğularak.
Tamam boğulmuş ama nasıl boğulmuş?
Ne bileyim miras kavgası varmış. Teyzen bütün akrabalarınızı toplamış, adamı sıkıntıdan boğmuş. Ne bileyim bir kaşık suda boğmuşlar. Bir yaratıcılık parıltısı göster Merve ya.
Gökhan tamam lütfen, gerginim zaten.
Tamam ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Ya tamam ya. En kötü salağa yatacağız işte. Sıkıntı yok. Ben var ya bir salağa yatarım. Uyandırmaya kıyamazsın.
Hı, bir saniye. Arıyor. Efendim Sefa abi.
Ne olmuş?
Tamam sen onları oyala abi, biz geliyoruz. Abi kepçe gözükmüş. Koş koş.
Yol ne kadar sürer?
Bir saat sürer. O da trafiğe yakalanmazsak.
Ay soğur gidene kadar, saklama kabının cürümüne kadar.
Ya hastanenin mutfağı var.
Hay yaşa. Alt üst ederiz kurutmadan. Kokusunu da salıverir. Dayanamazdı hiç kokusuna. Şuncacıktı. Saksıda çiçek gibi. Hemen açıverirdi gözlerini.
Yine açacak.
İnşallah.
Hadi anne.
<laughs> Yıkmayın! Yıkmayın!
Oğlum kalk ya. Kalk Allah aşkına ya. Kalk. Çocuklar müsaade edin de bir işimizi yapalım.
Ya dayı şurada iki satır yeşillik var. Ona mı domuzlandınız ya?
E ama biz de onu diyoruz. İki satır yeşillik var.
Nasıl yani?
Çoğu yer kabak. Yıkılıp fidanlık yapılacak daha yeşillik olsun diye.
Çocuklar nerede oynayacak? Çocuklar nerede oynayacak?
Ya sorun o. Park boş. Muhitte çocuk az. Onlar da yandaki parkta oynuyor. Park atıl.
Peki bu sessiz, sakin, ağaçlar.
Yan taraf şantiye, zaten burası park olmaz.
Ki ama beni dinlemediniz yani. Dinleseydiniz anlardınız. Peki bu sessiz olmasa da çiçekler, bu koku. Ha?
Nerede? Bu toprağın ıslah olması lazım. Zaten park leş, hem ben amirime ne derim?
Ya bunu mu dert ediyordun abi bir saattir? Ben tanıyorum onu. Şeref abi. Kel Şeref. Oo. Abi sen, hayır sen kel değilsin. Senin kemiklerin iri, yok o neydi ya? Şey hormon fazlası alfa ya.
<laughs> Ya Jude Law gibi adam ya.
DiCaprio'nun bile dökülüyor. <laughs> Dert etme.
Yani yıkıyorsun çıkıyorsun, büyük rahatlık yani.
Nazar etme Gökhan, kazıt senin de olur ya.
<laughs> Ya keşke kel olsam ya. Vallahi büyük rahatlık.
Tamam tamam. Burası zaten çocuk parkı. Sizlik bir şey yok.
Abi sen niye insanları tipine göre yargılıyorsun ya?
Oğlum senin tipine göre yargılasak müebbet yersin ya. Bir dur.
Vay be, gençlere bak. Kentin dokusuna nasıl da sahip çıkıyorlar.
Helal olsun gençler.
Ya dayı, yarın ben kendim gelip bizzat buraları yıkacağım ya. Taş taş üstünde koymayacağım. Buraları patoz edeceğim ya. Ben de. Bu kadar.
Bize bugünlük lazım. Bugünlük ya.
Bir gün Ya.
lütfen. Ne olur ya.
Ya lütfen.
Evet hanımefendi, öncelikle hayırlı olsun. Çok kıymetli bir ürün satın aldınız. Şöyle takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sinan, İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Geliyorum ben. Tamam. Geliyorum ben.
Sinan?
Jülide teyze şey için aramıştım ben. Ali nasıl? Var mı yanında bizden birisi falan?
Ben kaldım bir tek.
Ha. Peki şey sorun neden oldu mu? Hani tanımadığınız birisi falan.
Yo. Niye sordun?
Bir arkadaş soruyordu da ziyaret için.
Siz ne yaptınız? Bulabildiniz mi şarkıyı?
Bulacağız. Akşam Ali ile birlikte dinleyeceğiz. Ali nasıl? Bir değişiklik var mı?
Yok. Uyuyor hala.
Yıllarca o uyandırdı bizi. Bugün intikam günü. Çete sabah alarmı değil, erteleyemezsin.
İnşallah oğlum. İnşallah. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Sinan, kaçta vereceğiz gitarı? Hemen gidelim mi kafeye?
Önce küçük bir işimiz daha var.
Nereye?
Yolda anlatırım, gel. Ver onu sen bana. Bak, gel.
Hocam, hocam bakın. Kulaklığı buraya taktım. Buradan konuşacağız, tamam. Ben buradan arayacağım, buradan konuşacağız.
Biz adamla 3 kere konuştuk. Adam çok sistemli. Hep aynı soruları soruyor, aynı cevapları verirsiniz. Biz Barış'la şimdi soruların cevaplarını çıkardık. İyi dinleyin.
Tamam değil mi Nazan?
Tamam ya.
Tamam.
Tamam. Gönder gelsin.
Niye terk ettin beni? Niye bırakıp gittin?
Çok pişmanım.
Hiç sormamışsın beni kimseye.
Kim uyduruyor bunları?
Alpay Karaman'a aşık mıydın?
Ah, her erkekte onu aradım.
Bizi abin mi ayırdı? Niye yaptı böyle bir şey?
Pisliğine.
Bu yoktu bu. Buydu değil mi sorun?
Bırak şu gebeşi canım.
Bu kadar hocam.
Tamam. İnşallah. Yani değil mi Nazan? Diyor.
Tamamsa tamam. O zaman ama siz yanında olun da ilk başta.
Tabii tabii bence de. Bence de ben bir yanlarında gideyim.
Evet hocam, siz yanında olun. Sonra bir şey uydurur, sıvışırsınız oradan. Aşıkları yalnız bırakalım.
Allah'ım sen beni neyle imtihan ediyorsun Allah'ım. Aşıklar demeyelim yavrum. Demeyelim aşıklar, benim sinirim oynamaz. Tamam yavrum.
Demeyelim, demeyelim hocam.
Geldi adam geldi, kalk.
Hocam, ne olursunuz Ali için.
Nazan kalk.
Tamam.
Tamam. Ben de hiç merak etme.
Gel oradan çıkabilecek misin? Gel gel. Bana da ya. Efendim merhaba.
Aa, merhaba.
Efendim ben Nergis Hanım'ın aile dostuyum. Ben de geldim. Kendisini getirdim buraya.
Çok memnun oldum. Nergis, yorgun görünüyorsun. Nasılsın canım?
Acıktım vallahi.
Aç kendisi, aç. Sevgiye aç, doğaya aç, hayata aç kendisi.
Söyle ne istersen, ne istersen yapayım Nergis.
Varsa bir dalsız şey.
Dal, bir dal arıyor kendisi efendim. Tutunacak bir dal arıyor hayatta kendisi.
Ah Nergis.
Ben sizi yalnız bırakayım. Görüşmek üzere.
Müsaade etsin beyefendi.
Görüşürüz.
Ah Nergis. Gel şuraya oturalım.
Sormadan yapamayacağım. Niye gittin? Niye terk ettin beni Nergis?
Pisliğine.
Anlamadım.
Kaydırma yaptınız. Çok pişmanım diyeceksiniz. Çok pişmanım.
Evet. <laughs> Evet, çok pişmanım gerçekten.
Alpay Karaman'a aşık mıydın sen?
Bırak şu gebeşi.
Anlayamadım. Abin ayırdı bizi değil mi? Niçin yaptı? Ne gerek vardı? O zaman yoktu tabii. Para için yaptı.
Her erkekte onu aradım ben.
Yine kaydırma yaptı.
Öyle demeyeydi. İyiydi.
Çok geç.
Ya beni hiç mi sevmedin Nergis ya?
Ya kim uyduruyor kardeşim bunları?
Sıvadı.
Hiç değişmemişsin. Aynı nükteden Nergis. Bu yüzden seni seviyorum.
Bak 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 elini tutuyor.
Hani üniversitede sizin bir müzik grubunuz vardı. Anadolu Rock.
Öyle mi?
Neydi adı? Çıkaramadım.
Neydi? Adı neydi grubumun? Adı neydi?
Bir dakika. Abi defterde yok öyle bir şey.
Hocam bizde yok. Yani bir şey uyduruverin.
Hocam ya böyle uyumsuzluğu anlatan bir şey olsun, böyle ters bir şey olsun.
Aa, at kuyruğunda kelebekti onun da.
Nazan.
Yok, yok, yok. Daha naif bir şeydi.
Naif, daha naifmiş çocuklar, daha naif bir şey.
Moğollar gibi bir şey olabilir mi çocuklar?
Hocam Moğollar gibi bir şey deyin. Sallayın başka bir şey.
Lidyalılar.
Hah, Lidyalılar. Lidyalılar. Neydi onların çıkış şarkısı?
Para var, huzur var.
Para var, huzur var. Para var, huzur var.
Para var.
Para var, huzur var.
Huzur. Para var, huzur var. Hatırladım vallahi.
Eyvallah yok.
Ne güzel şarkıydı.
Aynen tamam. Burası tamam. Ben burayı size bırakıyorum. Benim gitmem gerek.
İyi. Nereye?
Anlatırım sonra ya. Biraz işim var. Hadi kolay gelsin.
İyiler iyiler.
İnşallah. Bir şey yarasın da.
Ay hocam siz iyi misiniz?
Olduğu kadar ne yapalım?
Sinan ne işimiz var burada? Daha gitarı kafeye bırakacağız.
Önemli bir iş.
Saat 6'da Ayaztepe Mahallesi'nde ol. Ben seni orada ikna ederim, olur mu?
Ece gel benimle.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Gel benimle, gel.
Ne oluyor?
Sakin bekle. Bekle.
O niye gelmedi?
Bir yoklama çekelim dedik sana. Ne malum peşine polis takmadın?
Barış'ın yanındaki kim?
Bilmiyorum. Anlarız birazdan.
Parayı beğenmediniz değil mi?
Derdimiz para değil, güven. Tuzak kokuyor dedikleri.
Güvence mi istiyorsun?
Güvence istiyorum.
Tornavida böyle çakı gibi bir şey var mı yanında?
Ne yapacaksın?
Versene.
Sakin. Bir şey yok.
Geldiği yerde daha fazla var bunların. Uyandırayım seni.
Telefonu çıkarsana. Çıkar bir. Kamerayı aç. Kaydet. Seç şimdi. Bu mu? Bu mu?
Sen, senin gibi zengin bebesi.
Kaydediyor musun?
Kaydediyorum.
Nasıl? Güzel çıkıyor muyum? Bu tamam. Bir de bu demiştin değil mi? Hala ikna olmadın mı?
Olmadı.
Şunun cüzdanını istiyor musun? Dostum dursana. Cüzdanını versene.
Ya yürü git.
Cüzdanını versene.
Lan bas git.
Aa, ne yapıyor bu?
Bilmiyorum.
Hadi lan yürü. Cüzdan ister misin? İkna oldun mu? Yoksa şu eve de girebilirim. Dükkan olabilir.
Tamam lan yeterli.
Dur dur. Çıkma kayıttan. Çek. Ben Barış Ozansoy. Ünlü iş kadını Belkıs Ozansoy'un torunuyum. Tamam.
Ah silmedim. İster basına ver, istersen polise. Yanlış yaparsam yanlış yaparsın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Şimdi gelelim detaylara.
Ah! Ah! Ah!
Ece!
Ah, elime bir şey soktu.
Tamam sakin ol.
Gerek yoktu.
Ya nasıl gerek yok? Görmüyor musun halini? Getir. Acıyor mu? Elin nasıl?
İyi. Sinan.
Hı.
Ne oldu orada?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey Barış herkese yalan söylüyor. Ali'ye sıçramasını da başka bir şey istemiyorum.
Ali'yle ne ilgisi var ki?
Birilerine telefonda böyle bir şeyler sayıklıyordu. Hani tamamlanacak iş falan. Sorunca böyle bodozlama salladı bir şeyler.
Ya iyi de ya ölmesini istese hastaneye getirmez. Ya garip değil mi?
Garip. Garip olmasa ben burada mı olurdum? Yatardım kardeşimin kapısında. Gel bakayım. Gel. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Saatlerdir el ele göz göze hiçbir şey hatırlayacağı yok bu adamın, ben sana söyleyeyim.
Ya az sabredin hocam ya. Olacak olacak.
Gidiyorlar gidiyorlar, yürü yürü.
Ya hocam.
Gel gel. Bak bak bak. Niyeti bozdu iyice bu yaprak, ben sana söyleyeyim. Yaprak. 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 İyi misin yavrum sen? Ha. E tabii senin aklın hala orada değil mi? Yaprakçığım hani bak suyun kaldırma kuvveti var ya. Gözyaşının da bir kaldırma kuvveti var. Yani uğruna bu kadar gözyaşı döktüğüm bir adam mutlaka kalkar yattığı yerden. Sen merak etme.
Değil mi? Sağ olun hocam.
Öptüm onu.
Yok hocam öpmemiştir ya. Ay gitarını seviyor. Gitarını seviyor. Allah'ım. İşe yarasın ya ne olursun Ali için. Ali Oğuz. Sonuçlar yarım saate açıklanacak. Herkesi topla parkta buluşalım. Tamam Sinan buralarda. Biz geliriz.
Çak.
Şiddete gerek
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.